arkadaşlar ben Sibel kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün çok eğlenceli olan ve benim çok sevdiğim Cartoon Box animasyonlarını izleyeceğiz. Bu seriye biraz geç kalmış olabilirim. Yaklaşık 3-5 yıl kadar. Ama ben bu animasyonları izlemeyi çok seviyorum. İnanıyorum ki siz de izlemeyi çok seviyorsunuz. O zaman hızlı bir şekilde animasyona geçelim. Evet ilk izlediğimiz animasyonun adı bir yaban arısı tarafından sokulmak sanırım. Öyle algıladım. Allah! Arı geliyor ablam! Abla kaç! Öyle yapınca gitmez. Hiçbir şekilde hareket etmemen lazım. Aha gitti soktu arı. Oha. Nasıl bir sokma yalnız. Ee, Sanırım doğru yolu bu da. Zehrinin olmaması için. Tekrar geldi. şimdi de boynundan ısırdı. Nasıl emeceksin şimdi orayı? Aa, aynen aynen. Aa, abi geldi. A abiye boynunu emdirecek abla değil mi? hadi. Ha, vampirmiş. <laughs> evet. Yılan en sıcak günü adlı animasyona geçtik şimdi. Evet teyzem abim gebermiş sıcaktan. Oh oh oh, oh. ben de sardım şuna. Şuna bak. <laughs> Su çıkıyor bezinden abinin. Montörtör bile Evet hissettim ya bu sıcağı. Gerçekten Ankara'nın sıcakları da böyle oluyor kesinlikle. <laughs> Nasıl? Bir şey çıkıyor. Yangın olacak. Oha. O derece sıcak. Aha. Ha, aynen ya. Bir su bardağı suyla kesinlikle sonrasındırsın o yangını. <laughs> ya. <Allah>. Ambulans geliyor. Aa, evet. Gerçekten. Çok iyi. Sivilceler. Ay. Bu ağrılı sivilceyi bilirsiniz değil mi? <gülüyor> ne? <gülüyor> Bu doğrudur doğru ya gerçekten. Ay, ablanın suratı da maş... O Hepsini <laughs> birden patlatması çok iyi değil mi? <gülüyor> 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 evet. Anasal. <laughs> Tavşan. Tavşan öldürmüş pis katil böyle böyle şeylere çok karşıyım gerçekten. Ne yapıyor acaba? ne yapıyorsun? Ha, kağıt desteleriyle bir şeyler yapacak seçilmiş kişi. Tavşan mı canlanacak? Ne olacak? Kalp A çıktı. Ee, e. <Gülüyor> <gülüyor> oha. Ama oha ya yu. <laughs> Kalp nakli adlı bir çalışmadayız şu an. Abimiz çok hasta. Ölüm döşeğinde ha öldü herhalde abi evet. <laughs> <laughs> Deyip gitti. Gitti. <gülüyor> evet. <gülüyor> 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 Bakalım ne olacak şimdi? Organ bağışı gerçekleşecek inşallah tabii. Abi ölmeden giderse yoldan. Nasıl bir viraj bir yoldur ya yalnız. <gülüyor> Sanırım <gülüyor> sürücü abinin o kalp nakline ihtiyacı olacak herhalde işte. Evin güzelliği peki? Doktora geldi. Merve'yim. Ee? Vallahi iyi bulmuş ha evi. <laughs> Dedenin yaşlı. <laughs> Dedenin mutluluğu peki. <laughs> oh, öldürdük dediği. Oh. <laughs> Uyuttuk tabii ki. <laughs> Yalnız. Aha kalp nerede? <laughs> be kalleş. Nazik olmak gibi bir şey mi acaba? Up. Uzaylılar hoş geldiniz. Uh. Uzaylı geliyor. <gülüyor> <gülüyor> evet ya. Kesinlikle bu uzaylı gelse biz de kesinlikle böyle uh. karşılarız onu ya. bak çok tatlı Bayağı mutlusunuz ya. Evet sizi öldürmeye gelmiş kalleşler. <gülüyor> <gülüyor> dünyanın sonu geldi. Hadi sen de vuracaksın. Ya <laughs> Ne kadar tatlı. <da> <laughs> aşırı iyi değil mi ya? Evet. Gerçekten <laughs> yorumsuz. Batılı cadı. Bakalım. Kısa bebeğim. Hı. Hı. Üskün bir cadı. Niçin böyle bu kadar çekin çiziyorsunuz ya? Onun kaçağı cadıymış. Bakalım. Kaç kaç çabuk kaç. Hmm. Ne oldu? Ah, Onun kılığını mı oh. yiyeceksin? Al işte. Yazık ya. Haa o aynen. <gülüyor> <gülüyor> Ödüllü cadıymış aslında ya. Aha. Kötü hapishane gardiyanı. Oh. Zehirleyecekler mi seni ne yapacaklar? Sanki öyle bir tip aldım şu an. <laughs> oh. <laughs> Kandırıkçı var ya. Çok komik aynen ya. Yazık aç bıraktın onu. Kesin zehirli mi <gülüyor> <gülüyor> Boku getirmiş ya. Bunu gel. Sevdiğinden mektup gelmiş ama yaptılar onu pislikler. Şuna bir ceza verin ya. Şuna bir ceza verin. Elektrikli sandalyeye tutturdular adamı. Aha. Oh. Ha, şimdi Hepiniz öldürün onu. Oh. Ya oh iyi oldu size kalleşler ya insan olun be. <laughs> Pamuk Prenses Part 2. Hadi bakalım. Pamuk Prensesimiz yedi ile birlikte oturuyor. Allah Allah. Tam yemeğe oturmuşken kapı çalıyor. Ne korkunç <laughs> bir cadı geliyor. Elmayı yiyor. <gülüyor> Ölüyor. <gülüyor> Bu bildiğimiz bir şeydi. Bu beklenen sondu zaten. Evet, yedi cüceler geldi, dört cüce geldi. Camdan bir tabuta koydular pamuk prensesimizi. Prensimiz geliyor, hadi bakalım. Şans eseri, oradan bir prens geçiyor. evet, evet ya. Sen doktor musun? Kemikleri çıkmış ya. Bakalım ne bu, ney? Cüce! ney bir tane mağaranın içine girdi ve bir tane ağaç oğul buldu. Yemek miymiş? <laughs> yuu! Gel bakalım yuu! Aa, bak burada ne var? Oh yiyelim. Ne olduğunu bilmediğimiz şeyi yiyelim. Oh yemekler var bir sürü. Oh. Onu da yiyelim. Brokoli yiyelim. Tavuk yiyelim. Tavuk mu bu? <laughs> Et mi tavuk mu? <laughs> Mideye gir ah. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik Bugün Cartoon Box Animasyonlarına baktık Umarım videoyu beğenmişsinizdir Ben izlerken çok sevdim çünkü bunları çok seviyorum Son Sonu beklemediğim bir şekilde bitiyor ya Gerçekten bayılıyorum Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı Videolarımı izleyip beğenmeyi Aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayın Hoşçakalın